Sizin kimin Tanrı olarak gördüğünüze bağlı dedim. Bak, gördünüz mü? Yani ben müdürük cevaplar verdim. Onlar istediklerini benden alamadılar. Çünkü onların niyetleri başkaydı. İşte burada da İsa bunu söylemek istiyor. Yani sizi mahkemeye verirler derken illa gidip devlete şikayet etmeyebilirler. Kendi aralarında da bir mahkeme koyarlar. Ve sizi dövebilirler. Ne diyor? Kamçılayabilirler. Orada sizin üstünüze saldırabilirler diyor. Saldırdılar. Üstüme de saldırdılar. Çok saldırdılar. Hatta dün değil evvelsi gün biri beni tehdit etti. Burada ya. Adam burada tehdit edilir mi ya? Burası Gürcistan Hristiyan ülkesi. Adam beni burada tehdit etti. Böyle bir şey olur mu ya? Dün. Ne dün değil evvelsi günü ya? Dün. Dur bakayım, dün cumartesi. Tabii dün ya. Dün. Daha dün. Dün. Ben dedim ki falanca yere gitmek ondan sonra istiyorum. O işte dedim böyle yaptı. Sakın dedi o gelme. Sakın dedi oraya gelme. Şey yapma. Sen zaten milleti Hristiyanlık yapıyor, öğretiyorsun, şey yapıyorsun. Hem de diyor dedi orada seni döverler ha. Tamam mı? Seni orada çok fena, çok pis döverler. Hani aslında ben döverim gibi konuşuyor da farkındayım ben. Yani ben de böyle yaptım. Ben oraya geleceğim, beni bir dövsünler bakayım dedim. Ben de öyle söyledim. <laughs> Düşünebiliyor musunuz? Burası bir Hristiyan ülkesi. Adam burada bile beni tehdit ediyor bak. Ya anlayın. Bunlar başınıza gelebilecek şeyler yani. Önemli olan sizin nasıl tepki verdiğiniz, ne şey yaptığınız. Önemli olan bu. Evet. Neyse burada sonra devam ediyor İsa. Diyor ki onlara böylece diyor onlara ve uluslara tanıklık edeceksiniz. Peki tanıklık ne demektir arkadaşlar? Tanıklık nedir biliyor musunuz? Başınıza gelen bir olayda, tamam mı? Sizin bu olayın başınıza neden geldiğinizi göstermenizdir. Evet. Tanıklık Türkçe'de aynı zamanda insanlar işte iman ettiyse niye iman etti bunu anlatıyorlar. Anladınız mı? Biz de aynı şekilde. Siz de o insanların önünde İsa'yı nasıl kabul ettiğinizi ve neden canınız pahasına İsa'dan vazgeçmediğinizin tanıklığını yapacaksınız. İsa burada bunu söylüyor. Yani tanıklık edeceksiniz derken bunu söylemek istiyor. Evet. Ve sizleri mahkemeye verdiklerinde neyi nasıl söyleyeceğinizi düşünerek kaygılanmayın diyor. Ne söyleyeceğinizi o anda size bildirecek. Çünkü konuşan siz değil, sizin aracılığınızla konuşan babanızın ruhu olacaktır. Evet. Kardeş kardeşi, baba çocuğunu ölüme teslim edecek. Çocuklar anne babaya baş kaldırıp onları öldürecekler. Bakın, öldürtecek. Şimdi burada dedi ya konuşan sizin aracılığınızla babanızın ruhu olacak. Burada kimden bahsediyor? Canı pahasına İsa'dan vazgeçmeyenden bahsediyor. Canı pahasına. Yani işte orada ya işte kusura bakmayın sizin için uygun olmayabilir ama işte yanlış oldu galiba özür dilerim falan, bundan bahsetmiyor. Böyle bir şey yok. Korkudan böyle hemen zıt bu tarafa, öyle bir şey yok.
Yani gerçekten korkmadan cesaretle gerçekten orada İsa'dan, yani İsa'yı kabul ettiğini söyleyebilecek insandan bahsediyor burada Tanrı. Evet, benim aracımla konuşacak olan kutsal ruh, evet odur. O yüzden de bunu bilesiniz. Ve burada kardeş kardeşi, baba çocuğunu ölüme teslim edecek. Çocuklar anne babaya baş kaldırıp onları öldürtecek. Peki bu neden kaynaklanıyor? Toplum baskısından. Toplum baskısından çocuklar şey yapabilir ve bu yüzden de annelerine babalarına da düşman olabilirler. Evet, benim adımdan ötürü herkes sizden nefret edecek ama sonuna kadar dayanan kurtulacaktır. Şimdi burada sonuna kadar dayanan kurtulacaktır kelimesini okuduğumuzda hemen sizi nereye götürmek isterim? Havarilerin işleri, elçilerin işleri bölümüne götürmek isterim. Elçilerin işleri bölümüne baktığımızda orada Yuhanna hariç bütün elçilerin öldürüldüğünü gördük. Şimdi o zaman buraya baktığımızda da diyor ki sonuna kadar dayanan kurtulacaktır. Adamlar niye kurtulmamış diye bir soru ortaya çıkıyor, değil mi? Ama buradaki İsa'nın bahsettiği kurtuluş o değil ki. İsa'nın sözünü hatırlıyor musunuz? Ne diyor Tanrımız İsa? Diyor ki canını benim uğruma kaybeden onu kazanacak, canını kurtarmak için beni terk eden onu kaybedecek diyor. Gördünüz mü? O yüzden de yani buradaki bahsettiği kurtuluş hangi kurtuluş? Ruh kurtuluşundan bahsediyor İsa. Yani sonuna kadar dayanan kurtulacaktır kelimesini kullanırken ruh kurtuluşundan bahsediyor. Mesela şöyle düşünün. İstefanos'u hatırlıyorsunuz değil mi? İstefanos'u yanlış bir şey